Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları Kasım ayında neler yaşayacak? Sizleri neler bekliyor sevgili aslanlar? Evet, umarım güzellikler bekliyordur. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlar. Evet, bakalım. Evet. Para dokuzlusu çıktı. Bu bir e, para dokuzlusu iyi bir kısmet bekarlar için, maddi durumu iyi olan e, bir kısmet. E, serbest meslekte çalışanlar, yaptığınız şey e, iyi gelir getirecek diyor. Belki maaşınıza zam gelebilir. Karlı bir dönem sizin için para dokuzlusu, karlı bir dönem. E, Kupa kraliçesi, şu ara sezgileriniz güçlü. Bir şeyleri hissediyorsunuz, haberci rüyalar görüyorsunuz, işaretler alıyorsunuz. Bunlara dikkat edin diyor. Bu işaretleri değerlendirin. Çok duygusalsınız. Oturmuş düşünüyorsunuz. Niyetinizle alakalı hayaller kuruyorsunuz. Ve sevinç yaşayacaksınız diyor kupaların üçlüsü. Sevineceksiniz sevgili e, canlar. Niyetiniz, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık her neyse mutlu oluyorsunuz. Kutlamanız var. Ve kılıç beşlisi, birileri size hainlik mi yapıyor? Entrikalar mı dönüyor? Dedikodular mı var? Hak etmediğiniz davranışlar mı gördünüz? Ee, bu böyle bir enerji var burada söz konusu. Ya önünüze çıkacak, dedikodu duyacaksınız ya da yapacağınız işte e, bir şey, entrikalar var. Onlara dikkat edin. Etrafınızda olumsuz enerjiler görünüyor. Ya da siz böyle düşünüyorsunuz kılıç beşlisinde. Bu sizin hayrınıza değil diyor. Manen sizi zenginleştirecek bir yaklaşım düşünün. Ve kupa dörtlüsü, şu ara hayatınızdan memnun değilsiniz olduğunuz yerden. Ee, konunuz neyse. E, bunlar bana yetmiyor, yeni fırsatlar lazım, bana yeni bir fırsat lazım diyorsunuz. O fırsat da yanı başınızda, görmüyorsunuz. Bakın, kaldırın kafanızı, aniden fırsat çıkacak. Beklediğiniz fırsat. Ve de, kılıç dörtlüsü, Bakın size diyor ki uykusuz gecelerim var, endişelerim var, e, sağlık sorunu yaşayabilirsin. Biraz kendine zaman ayır, biraz dinlen, mola ver, sakin ol diyor. Evet, dinlenmeye ihtiyacınız var sevgili dostlar. Evet, masamızı değiştirdik. Başka yerde çekiyoruz. Masamız biraz küçük. Ve kılıç onlusu. Belki e, sağlık sorunu yaşayan birileri olabilir aile içinde. Onlara mı üzülüyorsunuz? Çok üzülmüşsünüz ya da sizin sağlık sorununuz var. E, çok acı çektiniz. E, kötü günler yaşadınız ama böyle bir dönem bitiyor kılıç onlusunda. E, bir ameliyat da olmuş olabilir. Yaşayacaksınız, geçireceksiniz ya da ama bitecek. Kılıç onlusu diyor ki ya kendinizi yorgun hissediyorsunuz ya da ağır bir üzüntü yaşadınız. Bu konuda bitecek artık diyor. Ufukta ışık var, henüz görmüyorsun. Güneş doğmak üzere ve şifalanacaksınız. Bakın niyetiniz neyse kesinlikle şifalanıyorsunuz. Sizi bu kadar yoran, üzen. Çünkü bitiyor. Kötü bir dönem bitiyor. Şifalanma bak. Bu her konuda, her niyetiniz için geçerli. Ve e, kupa yedilisi, kafanız çok karışık. Bir türlü ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Karar veremiyorsunuz. O kadar çok şey var ki kafanızın içinde. Size diyor ki artık karar verme zamanı, ne istediğin konusunda net ol ve harekete geç. Ve e, İmparatoriçe kartı. Evli olup bebek bekleyenler, bebek gelebilir aileye. Bekarlar evlenebilir. İş sahibi olmak isteyenler iş sahibi olabilir. Çünkü gelir yükseliyor. Gelirde artış var. Ee, güzel bir döneme giriyorsunuz. Bereketli bir döneme. Ve e, Kılıç Kralı bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Olmayacağını düşünüyorsunuz. Daha çok mantık çalıştırıyorsunuz. Ee, ama size diyor ki olmayacak dediğiniz şey olacak. Çünkü orada iyi bir gelir artışı var.
Bu tabii ki gelir artışı olabileceği gibi iyi bir kısmet de. Ve değnek prensi, siz ateş burcusunuz. Bu da ateş kartı. Ee, diyor ki bir fırsat çıkacak karşınıza ve çabuk olacak. Ee, çok çabuk gerçekleşecek bu fırsat. İlişki, iş, kariyer, yatırım ve evet değnek üçlüsü güzel haberlerin geleceğini söylüyor size. Haberler bekliyorsanız bu Kasım ayı içinde gelecek bu haberler. Sizi mutlu edecek haberler gelecek. Çünkü seviniyorsunuz. Gemiler yaklaşmış. Her an gelebilir. Ve kılıç beşlisi ve Azize kartı. Evet, or, e, entrikalar çıkabilir ortaya. Bilmediğiniz bir şeyler var. Arkanızdan dönen dedikodular, entrikalar belki de duyacaksınız. Ortaya çıkacak. Öyle bir şey var burada, bilinmeyen sırların ortaya dökülmesi. Evet, çok güzel kapınız açılıyor bakın. Selamete çıkacaksınız. Tılsımların ası size çok güzel bir kapı, iş kapısı, gelir kapısı, selamet kapısı. Ne sıkıntınız varsa mutlaka selamete çıkacaksınız. Beklediğiniz bir işse çok geliri yüksek bir iş ve çok sevinç var. Siz belki de bu işi çok beklediniz, artık oluyor. Çünkü burada da kupaların dokuzlusu, gelirde artış var. Beklemişsiniz, nihayet gerçekleşiyor ve seviniyorsunuz. Ve evet, bir konuda çok üzülmüşsünüz. Bakın belki işsiz dediniz, işiniz yoktu, bir işiniz bitti. Ama yeni bir iş fırsatı. Bakın burada e, tılsımların ikilisi. Kafanız çok karışık, para sıkıntınız var. Belki bir iş bitti ama yeni işler gelecek. Çünkü güneş doğmak, doğmak üzere. Karar vermeniz gerekiyor. Karar verdiğinizde çok olumlu olacak. Evet, Kılıç Kraliçesi çıktı. Siz gerçekten çok soğuk düşünüyorsunuz. Olmayacağını düşünüyorsunuz. Soğuk enerji var burada. Ama denge kartı ne diyor? Şifalanıyorsunuz.
Ve korkularınız, endişeleriniz var. Bunlar yersiz, gereksiz. Geçmişte yaşadığınız hiçbir korkuyu yaşamayacaksınız. Değnek dokuzlusu. Endişe etmeyin diyor. Ve evet, hızlı hızlı haberleriniz var. Ve değnek sekizlisi olayların aniden gelişeceğini ve hızlanacağını söylüyor. Hadi bakalım, bolluk bereket geliyor. Bebek bekleyenlere bebek geliyor sevgili canlar. Ve bakalım kehanet kartımız ne diyor? Ayrılık. Sonlar yeni başlangıçlardır. Geçmişe teşekkür et ve uğurla. Giden gelirse bile soğuk ve kopuk ilişki yaşama ihtimali yüksek. Yani bir bitiş var hayatınızda. Biten bir ilişki, biten bir iş, biten bir kariyer, eğitim ya da sağlıkta bir sorun. Yani da, daha çok ilişkide. Ee, onun için gideni geri kabul etmeyin. Evet, e, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. E, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar için Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamın açıklaması videoların altında bulabilirsiniz can, canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.